Büyülü Ormanda Bir Gece. Bir zamanlar yıldızların parıltısıyla şarkı söylediği bir gecede küçük Hatice masal gibi bir rüyaya dalıverdi. Rüyasında ayın şefkatle aydınlattığı, sislerin dans ettiği büyülü bir ormana adım attı. Orman sanki binlerce yıllık sırlarını fısıldıyor, her köşesi bir mucize saklıyordu. Hatice'nin ayakları toprağa değdikçe orman onu kucaklar gibi titrek bir sevgiyle karşılıyordu. Uzaktan bir dere sesi duyuldu, şairane bir müzik gibi yankılanıyordu. Derenin kenarında gümüşi bir geyik belirdi. Gözleri sanki şafakla tanışmış gibi bilge ve sakindi. Hatice onun ardından cesurca ilerledi. Her adım bir peri masalının yeni bir sayfasını aralıyor gibiydi. Bir açıklıkta toplandıklarını gördüğü hayvanlar bu masal gününün kalplerine ışık saçıyordu. Baykuş bilgelik dolu kanatlarıyla günü kucaklarken tilki kuyruğuyla toprağa eski zamanların hikayelerini çiziyordu. Tavşan şefkatli bakışlarıyla her şeyi dışarıdan izleyerek huzur saçıyordu. Hatice bu dost canlılarla sessiz bir dilde konuşuyor, onlarla bir uyum içinde dans ediyordu. Sonra ormanın derinliklerinden gelen melodik bir şarkı duyuldu. Bu süzüm, süzüm içine dolan müzik Hatice'yi büyük bir göle götürdü. Gölün yüzeyi güneşin altında sırlı bir aynayı andırıyor. Karşıda sessizce oturan bir kirpi Hatice'yi bekliyormuş gibiydi. Kirpinin yanına oturan Hatice gölün ışığında ormanın büyüsünü içine çekti. Her masal gibi bu serüven de son bulmuş. Hatice yavaşça gözlerini açtığında kendini odasında sıcak yatağında bulmuş. Pencereden süzülen güneş ışığı odasını hafifçe aydınlatırken Hatice bir an durup düşünmüş. Bu yaşadıkları bir rüya mıydı yoksa gerçek mi? Güneş ışığı sanki bir sır taşıyormuş gibi parıldarken Hatice tekrar gözlerini kapatmış. Belki de bu gizem bir sonraki rüyasında çözülecekmiş.